O R C Araştırma Şirketi bir araştırma sonucunu açıkladı efendim. Son dört yılın en güvenilir belediye başkanları, ilçe belediye başkanları araştırmasının sonuçlarını yayınladı. iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılında seçilen, son dört yıldır görev yapan en başarılı belediye başkanları, büyükşehir ve ilçe belediye başkanları sonuçları efendim. on beş yirmi sekiz Mart tarihleri arasında yapılmış bu araştırma. otuz büyük şehire bağlı yüz bin nüfusun üzerindeki yüz seksen dört ilçede toplamda yirmi bir bin dokuz yüz katılımcı ile gerçekleştirilmiş bu anket efendim. Son dört yılı değerlendirdiklerinde yaşadıkları şehrin ilçe ve büyükşehir belediye başkanlarına ne düzeyde güvendikleri sorulmuş efendim. Araştırmada İzmir'den iki belediye başkanı, ilçe belediye başkanı listeye girmiş. Tam ekran verebiliyor muyuz arkadaşlar bu fotoğrafı? Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim, İzmir'den iki ilçe belediye başkanı, Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç yüzde altmış üç nokta iki oy oranıyla dördüncü olmuş efendim. Ee, ve Çiğli Belediye Başkanı Selim Utku Gümrükçü yedinci sırayı elde etmiş. altmış bir nokta beş e, oy oranıyla. Evet, İzmir'in iki e, genç belediye başkanı, Buca ve Çiğli Belediye Başkanları efendim. O R C'nin yaptığı araştırmada, Mart ayında yaptığı araştırmada son dört yıl içerisinde en güvendiğiniz belediye başkanlarını sormuşlar efendim. yirmi bir bin dokuz yüz katılımcıya, otuz büyük şehire bağlı yüz bin nüfusun üzerindeki yüz seksen dört ilçede yaşayan yirmi bir bin dokuz yüz katılımcıya ve iki İzmir'in iki belediye başkanı da listeye en güvenilir belediye başkanları olarak girmiş. Tebrik ediyoruz efendim.